Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz milli takımımız. Biliyorsunuz Şenol Güneş'le yollarını ayırdı milli takım. Yerine kim gelecek? Vatandaş kimin gelmesini istiyor? Bu tazminat olayları hepsini soracağız. Lütfen bizleri destekleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim. Şenol Güneş istifa ettirildi. Duydunuz mu milli takım?
Duydum ben.
Ne diyorsunuz efendim? Bu tazminat meselesi karşılıklı anlaşıldı, alınmayacak ama bu tazminat meselesi olmalı mı milli takım teknik direktöründe?
Olmamalı.
Sizce olmalı mı?
Milli meselede olmaz böyle şeyler bence.
Bence de olmamalı.
Peki sizin gönlünüzde yatan kim efendim? Şu anda kıyamet kopuyor.
Yılmaz Vural kardeşim.
Oo, Yılmaz Hoca.
Evet. Hepsinden daha kariyerli, hepsinden daha diploması var. Christoph Daum'la aynı akademiden mezun.
Yıllardır söyleniyor aslında değil mi Yılmaz Hoca'nın ismi?
Niye şans verilmiyor? Hı? Niye şans verilmiyor? Küme düşecek takım için çağırıyorlar Yılmaz Hoca'yı. Kurtarıyor.
Bir de Dünya Kupası'na bizi sokarsa Yılmaz Hoca efsane olmaz mı?
Olmaz olur mu? Tabii ki. Ya Yılmaz Hoca zaten efsane. Ne yapıyorlar? İşte Okan Buruk bilmem ne. Kardeşim onlar ne kariyeri var? Ne yaptı? İyi futbolcudan iyi teknik direktör olacak diye bir kural yok. Hiç futbolculuk yapmayan adamlar. Alman milli takımın. Joachim Löw. Futbolculuğu yok ki. Teknik direktör.
Fatih Hoca'nın da çok zaten futbolculukta öyle değil mi?
Ya onun futbolculuğunu çok iyi biliyorum ben.
Çok öyle parlak değildi değil mi?
Baltaydı.
Abi öyle deme, izliyorlar.
<laughs>
Çok izleniyor kanal, öyle deme abi. Fatih Hoca'nın önüne gider kızar sonra bize.
Gitsin.
Ama güzel teknik direktördür. Çok büyük başarıları var. Doğru söylüyorsunuz. Futbolcu olmasına gerek yok.
Ya futbolculuğu öyleydi yani. Fenerbahçeli Müjdat gibiydi yani.
Ya tazminat almaması doğru olan. Yani milli takımın teknik direktörü olup da tazminat almak bu ülkeye yapılan en büyük ihanetlerden bir tanesidir. Başarısızlığın üzerine de gitmesi gerekiyordu. 6 gol yemiş 20-30 sene sonra milli takım. Hani artık vazgeçmek gerekiyor. Israr etmemek lazım. Ha, belli bir yerde olmuyor demek ki. Geldiği zaman başarılıydı. İlk bir sene çok iyi götürdü.
Evet.
Hani bu grubun birincisi yapan da Şenol Güneş'ti. Ama 6 gol büyük bir hezimet.
Yerine kim gelmeli? Kritik soru bu.
Valla yerime gönül istiyor ki Türk teknik direktörlerden biri gelsin. Yani son dönemin başarılı teknik direktörleri de baktığımız zaman hani Okan Buruk Başakşehir'de uzun sürdüremedi serüvenini. Belki gelebilir ama gönlüm, ben Beşiktaşlıyım. Samet Aybaba ya da Rıza Çalımbay'dan birinin gelmesinden yana.
Yılmaz Vural Hoca ve Sergen Yalçın'a bakışınız nedir?
Sergen Yalçın zaten bizim teknik direktörümüz. Şu anda alıp götürmek Şenol Güneş'e yapılanın aynısı olur.
Evet, olmaz.
2 sene sonra Şenol Güneş'i bugün şutlamak durumunda kaldı Milli TFF. Yani o ayıp olur ama baktığım zaman Samet Aybaba boşta. Hani birçok teknik direktör için bence aralarında en iyilerinden bir tanesi. Çok başarılı. Adana Demirspor'da Süper Lig'e çıkarttı. Ama anlaşamadılar, ayrıldı. Rıza Çalımbay'ın da sözleşmesinde bir madde var zaten. Milli takımdan geldiği takdirde ayrılma hakkı var. O da çok iyi bir teknik direktör. O da gelebilir. İkisini de isterim.
Abi 3,2 milyon euro alan bir adam için yıllık zaten tazminat almasın. Biz onun ömürlük tazminatını ödedik. Torunun torununa yetecek bir bütçeye sahip artık.
35 milyon TL civarında bir para efendim.
Yani biz de onu kazanalım diye kaç yılımızı vereceğiz. Belki kazanan şanslı isimlerden olacağız ama tabii çok zor bir ihtimal yani. Bu ülkede para kazanmak çok kolay, bir o kadar da zor tabii.
Bu tazminat meselesine ne bakıyorsunuz? Kaldırılmalı mı milli teknik direktörlükte yoksa kalmalı mı profesyonel olarak?
Onda şöyle bir handikap var. Yani işini doğru yapan insanlar her zaman hakkını almalı derim. Şenol Hoca zamane faydası olmuş bir hocadır. Ancak son dönemler artık bilmiyorum hani ne takımı toparlayabildi Bildi.
Bayağı.
Yani ülkede voleybol maçını ne kadar izliyorduk? Şimdi reyting metreye baktığın zaman voleybol maçı futbolu geçmiş. Bu ülkede futbol milleti birbirine bağlayan bir etkendi.
Doğru.
Ya bunu tabii ki hani milli olan her şeyde bağlanmak isteriz ama şey garip bir şekilde artık hani sporun her yanında. Evet, Şenol Hoca sayesinde diğer sporları da tanıdık. <laughs>
Şunu da sorayım hocam. İnanılmaz isimler tartışılıyor. Twitter'da TT oldu, Instagram yıkılıyor. Sizce kim gelmeli? 4-5 isim var. Hep onlar üzerinde konuşuluyor. Bilmiyorum onlara götürüldü mü teklif ama.
Hoca olarak mı teknik?
Evet, hoca olarak.
Yani şöyle söyleyeyim, ben açıkçası bu konuda çok fazla şey noktasında değilim. Hani şu gelsin bu gelsin diyemem. Doğru tercihlerin adamı değilim, ne desem yanlış olur.
Yine de gönlünüzde geçen yatan biri vardır. Fatih Terim, Yılmaz Vural, Okan Buruk, Rıza Çalımbay, Aykut Hoca, Ertuğrul Hoca.
İnan içimden hiçbiri geçmedi ya. Doğru adamı bence daha bulamamışlar.
Bulamamışlar.
Bulamamışlar. <laughs>
Aldığı maaş ortada. Sanırım Barcelona'nın milli takım direktörü 500 bin euro civarında alıyordu ama Şenol Güneş'in aldığı para 3 milyon 200 bin euro civarındaydı. Ve Türkiye açıkçası futbolda bir yere gelemedi bu yıl. Yıllardan beri gelemedi açıkçası. İstifa etmesi tam yerinde olmuş.
Tazminat almayacak ama onu karşılıklı anlaşmışlar çok şükür. Tazminat yok.
Çok güzel. Çok güzel.
Kim gelsin kardeşim? Şu anda çok isimler tartışılıyor.
Abi Fatih Terim ya.
Evet, Fatih Terim.
Fatih Terim yani. Baştan beri o.
Eyvah.
Ama artık futbolda olduğu gibi de ülkedeki bu tarz konularda torpil ve bu kadar yüklü miktarda maaşa gerek yok.
Fatih Terim yani. Ben Galatasaray değilim ama Fatih Terim yani.
Zaten euro olmuş 10 lira ve adam 3,5 milyon euro maaş alıyor.
Yapma ya, yakarsın yakarsın. Yakarsın ha gitti. Aha gitti.
Ama gelin görün ki halimize bakın.
Yani Fatih Sultan Terim'den başka kimsenin gelmesini istemiyorum açıkçası. Zaten Şenol'un böyle bir şey yapacağı belliydi. Hani gidişattan anlamadılar ama acı bir tecrübe oldu. Artık daha dikkatli davranırlar umarım.
Öngörünüz nedir? Katılabileceğiz mi Dünya Kupası'na?
Yok, bizim çocuklar bizim çocuklar her sene bizim çocuklar patlıyor yani.
Şimdi bir tane hoca gelecek ya yeni.
Hı.
O bizi Dünya Kupası'na sokabilirse bence bayağı bir efsane olur. Bir sene falan adı.
Tabii ki efsane olur. Zaten biz de bunu istiyoruz ama realistik ve gerçekçi düşününce
Zor diyorsun.
Bence istifa etmesi iyi oldu. Onun yerine Sergen Yalçın veya Fatih Terim gelmeli. Çünkü şu an takımların başında en iyi olan onlar.
Rıza Çalımbay gelsin.
Rıza Çalımbay. Bu tazminat meselelerine nasıl bakıyorsun? Tazminat kuralı çıkartılsın mı milli teknik direktörlerden?
Tabii çıkarılması lazım. Ya milli takım için mücadele sonuçta yani bir tazminat istememesi lazım.
İbrahimovic'e benziyorsun sen. Hiç söyleyen oldu mu?
Evet, çok söyleyen oldu.
Rıza Hoca'yı mı istiyorsun?
Evet, tabii ki.
Peki, sağ olun. Sizin gönlünüzde kim yatar efendim? Bayağı tartışılıyor. İsimler var. Kim gelsin?
Kim tartışılıyor mesela şu an?
Okan Buruk var, Emre Belözoğlu var, Yılmaz Hoca var. Yılmaz Vural biliyorsun.
Yılmaz Hoca gelmesi lazım ya. Vallahi Yılmaz Hoca gelmesi lazım. Adam kontratında bile 3 büyük takımla gitmesi için sözleşme koymuş. Bari milli takıma gelsin. Onun adına sevinirim. Yılmaz Hoca'ya buradan selamlar. Seviyoruz seni başkan.
Kim gelmeli? Milletin gönlünde kim yatıyor?
Bilmem yani.
Şöyle bir düşünseniz.
Kim getiriyor?
Milli takım teknik direktörü.
Milli takım. Fatih Terim belki, bilmem. Tekrar döner mi? Bilemiyorum.
Okan Buruk, Emre Belözoğlu, Yılmaz Vural, Rıza Çalımbay,
Emre Belözoğlu değil, hayır. Emre Belözoğlu değil. Rıza Çalımbay olabilir, evet. Rıza Çalımbay olabilir.
Aykut Hoca var.
Aykut Hoca da olmasın, hayır. Rıza Çalımbay güzel olur ama.
Peki Rıza Çalımbay.
Evet, Rıza Çalımbay.
Sence kim gelmeli? Çok isimler tartışılıyor.
Milli takım başına mı? Bilmiyorum, Galatasaray'ı Fatih Terim gelmesi lazım bence.
Toplar mı diyorsun takımı?
Bence evet. Başarılı olduğunu düşünüyorum.
Bir de şunu soracağım. Tazminat meselesi var biliyorsun. Milli takım teknik direktöründe o tazminat kısmı kaldırılmalı mı yoksa profesyonel olarak koyulmalı mı diyorsun?
Yani milli daha birazcık daha böyle milli şeye hitap ettiği için bence kaldırılmalı ya. Milli sonuçta yani.
Benim bile zoruma gidiyor mesela, bakıyorum orada.
Birazcık daha milli. Birazcık daha milli duygularla hareket edilmesi gerekiyor en azından milli takımın içerisinde. O yüzden kaldırılması daha doğru olur diye düşünüyorum.
Milli takımın başına kim geçsin istersin?
Ben geçeyim abi. Çok milli bir adamım.
Yapabilir misin?
Yaparım, ayıp ediyorum.
Peki milli ve yerli misin?
Yerli değilim abi.
Ama millisin.
Yerli üretim değilim abi. Ama milliyim abi. Allah'a şükürler olsun.
O zaman hayırlı olsun diyelim. Şimdiden çalış.
Hamdolsun abi. Amin.
20-30 sene sonra inşallah milli takımın başında görmek istiyorum seni.
Hayırlı cuma. Abi kim geçsin biliyor musun milli takım başına? Söyleyeyim mi?
Söyle baba.
Fatih Terim.
Haydi. Galatasaray'ı bıraksın mı diyorsun?
Bıraksın. Galatasaray'da iş yok zaten. Fatih Terim milli takım başına geçsin, adam olsun. Canımı yesin.